Domates salçası 36 lira 90 kuruş. 830 grammış. Türk kahvesi 45 lira Tarım Kredi'nin. Yine şöyle Mehmet Efendi 65 lira. 49 lira 50 kuruş. Kahve Dünyası'nın filtre kahvesi 154 lira 90 kuruş. Tarım Kredi'nin bergamot aromalı çayı 79 lira 50 kuruş. Bir de şöyle var ilk hasat çay diye. Bu da 107 lira 50 kuruş. 500 gramlık bunlar. Şöyle altın filiz çay yine 500 gram. Tarım Kredi'nin 99 lira 50 kuruş. Tarım Kredi'nin 2 kilogramlık toz şekeri 74 lira 50 kuruş. Şöyle dibek kahvesi var yine Tarım Kredi'nin 54 lira 50 kuruş. Yine 1 kiloluklar var. Bakın şöyle 159 lira, 129 lira, 197 lira. Değişiyor fiyatları. Şöyle iyotlu sofra tuzu 21 lira 50 kuruş. 42 lira böyle küp şeker 1 kilogramlık. Bakın şöyle tarhana da var. Acılı tarhana diyor. Bir de tatlısı da varmış. 74 lira. 1 kilogramlık un 21 lira. 2 kilogramlık olan 39 lira. 84 lira. 4 kilogram un 84 lira. Şöyle. 350 gramlar ekşisi 79 lira 90 kuruş. Şöyle üzüm sirkesi var. Cam şişede 34 lira 90 kuruş. Beyaz sirke 28 lira 50 kuruş. 2 litrelik. 400 gram kuru incir 159 lira 90 kuruş. Kuru kayısı 57 lira 90 kuruş. 200 gramlık.
Ceviz 199 lira 90 kuruş. 1 kilogramlık. Siyah çekirdekli kuru üzüm 59 lira 90 kuruş. Gül şerbeti 25 lira 90 kuruş. Şöyle limonata 24 lira 90 kuruş. Bu da 24 lira 90 kuruş. Limonata 22 lira 90 kuruş. 5 kilogramlık buğday unu 84 lira 50 kuruş. Hurma 36 lira 90 kuruş. Şöyle kadayıf var. Kadayıf 49 lira 50 kuruş. Şöyle büyük boy 3 kilogramlık filiz çayı 515 lira. Şöyle yağlı süt 33 lira 75 kuruş. 5 kilogramlık toz şeker 180 lira. 52 lira 90 kuruş sodalar. Şu yer fıstıklı var. 69 lira.
Kasa.
54 lira 90 kuruş. Yine şöyle Tarım Kredi'nin çilekli sütü. Muzlu olarak da var, kakaolu olarak 10 lira 50 kuruş. 600 gram beyaz peynir 159 lira. Yine şöyle var tam yağlı olarak 165 lira. Tulum peyniri 134 lira 90 kuruş. Şöyle kaymaksız yoğurt 3 kilogramlık 115 lira. Yine şöyle kaymaksız yoğurt 79 lira 90 kuruş. Şu yeşil olan yağlı olan, bu da yağsız olan. 1 kiloluk taze kaşar peyniri 359 lira. 400 gram olan da 109 lira 90 kuruş.
Dil peyniri 79 lira 90 kuruş. Şöyle 1 kiloluk tereyağı 329 lira. Şöyle yarım yağlı tost peyniri 199 lira. Tam yağlı beyaz peynir 319 lira, 900 gramlık. Şöyle teneke kutuda. Şöyle dana kasap sucuk 195 lira. Bir de bu şekilde var. Dörtlü olarak. Bu da 149 lira. Şöyle bir paket pastırma 169 lira. Yine şöyle bir peynir çeşidi var. Yarım yağlı 122 lira 50 kuruş. 450 gram. Şöyle eski kaşar peyniri 129 lira 90 kuruş.
En son mu yapalım yoksa bundan önce bunu
5 litre ayçiçek yağı 304 lira.
Bak burası gerçi okey de buraya full meyve suyu falan yapabiliriz.
Tahin 89 lira 90 kuruş. Şöyle pekmez çeşitlerini göstereyim.
Buraya şey yap.
Şu dut pekmezi 47 lira 50 kuruş.
Şu meyve sularından yukarıda var. Şu viskiler de yukarıda. İki çeşit viski var. Bir mangolu bir de şeftali.
Şöyle üzüm pekmezi 189 lira.
Viskileri buraya koyarız. Artan da aşağıya koyarsın işte. Buraya içecekleri doldurmamız lazım.
Şu zencefilli olan 119 lira 90 kuruş.
Başka bir şey yok herhalde.
Bir de şöyle organik diyor. O da 115 lira.
Zeytin
Şöyle ekonomik ikili paketler var.
indiririz. Peçeteler boş mu buraya?
Tahin pekmez. Bunlar da 149 lira.
Dolu indiririz. En altı basarız. Yukarıda da yok.
Şöyle sade helva 51 lira 90 kuruş. Şöyle hurma pekmezli kakaolu gevrek 32 lira 90 kuruş. Keçi boynuzlu tahin helvası var.
Bakliyat ne alemde?
O da 51 lira 90 kuruş.
Temizliğe baksak mı ya? Temizlik.
Şöyle çilek reçeli 380 gram 42 lira 50 kuruş.
Temizliğe de bakarız.
Bakın şöyle bütün piliç 89 lira 90 kuruş. Makarna çeşitleri 19 lira 90 kuruş. Şöyle Anadolu markasının var 12 lira 50 kuruş bu markanın makarnaları. Tarım Kredi'nin Osmancık pirinç 1 kilogramlık 69 lira 90 kuruş. Anadolu markasının pirinci, baldo pirinci 67 lira 50 kuruş.
Şöyle Anadolu markasının yeşil mercimeği 1 kilogramlık 51 lira 90 kuruş. Yine şöyle Anadolu markasının kırmızı mercimeği de 39 lira 90 kuruş. Şöyle Anadolu markasının 1 kilogramlık nohutu 48 lira 50 kuruş. Şöyle yine 1 kilogramlık bulgur Anadolu markasının yine 22 lira 95 kuruş. 1 kilogramlık kuru fasulye 58 lira 90 kuruş. Şöyle 1 kilogramlık barbunya 79 lira 90 kuruş. 5 kilogramlık pirinç 225 lira. 2,5 kilogramlık var. O da 114 lira 90 kuruş. 400 gramlık dana kıyma 209 lira.
Sana emanet.
Paket 194 lira 90 kuruş.
Şu kolileri de atalım ya. Yumurtanın kolisini at, yıkarız.
Şöyle Tarım Kredi'nin yüzlü bulaşık makinesi tableti 236 lira.
Var var, daha yeni aldı.
Bu da 50'li. 50'lisi 118 lira. Şöyle Renax'ın 33'lüsü 139 lira. Şöyle ahşap temizleyici 48 lira. Tarım Kredi'nin tatlı biber salçası 650 gram 69 lira 90 kuruş. Şöyle 1 kilogramlık mantı 54 lira 90 kuruş. Şöyle 2 kilogramlık zeytinyağlı doğal sabun 150 lira. Gül suyu 54 lira 90 kuruş. 49 lira 90 kuruş. 4 litrelik bulaşık deterjanı 104 lira 90 kuruş. Şöyle 16'lı tuvalet kağıdı 99 lira 90 kuruş. 4 litrelik sıvı sabun 102 lira. Siyah zeytin 150 lira. 1 kilogramlık. 175 lira. Şöyle yağlı salamura diyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.